Link Eren'den herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün saatte çok güzel bir videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün saatte çok güzel bir mücadele geldi arkadaşlar. Evet, mücadelemize bakacak olursanız yanan top mücadelesi adında bir mücadele geldi. Evet arkadaşlar, yine sonsuz canlı bir mücadele. Evet, mücadele arkadaşlar, ödüllerimizi görüyorsunuz. Aşamalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar ve mücadele ödülümüzde şöyle bir yeni bir rozet veriyor arkadaşlar. Güzel bir mücadele. 4 gün sürecek arkadaşlar mücadelemiz. Neyse arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden tamı tamına şöyle bir 13 like bekliyorum. Eğer 13 like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Her zamanki gibi de bir gameplay ile karşınızdayım. Evet, şu anda abi ikinci aşamanın bir gameplay'ini görüyorsunuz. Evet, bu arada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar top yanıyor. Yani canımız da gidiyor tabii ki de. Birazcık da zorlayıcı bizim için. Ama inşallah kazanacağız arkadaşlar. Tamam, aldım hocam. Hızlı bir şekilde devam edelim. Arkadaşlar, siz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın derken bu gol de sizin için geliyor arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse, biz bu şekilde devam edelim. Yani büyük ihtimalle kazanacağız gibi. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde Star hediyesini açacağız. Bakalım içerisinden ne çıkacak, böyle bir güzellik olsun diye her zamanki yaptığımız şeylerden bir tanesi. Evet, Ender. Ender. Ender, Ender, Ender geldi maalesef arkadaşlar. Bakalım ne geliyor? Güç puanı geldi. Neyse, biz hızlı bir şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve arkadaşlar şu şekilde göstermek istiyorum ki arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi birinci aşama bitti, ikinci aşama bitti, üçüncü aşama bitti, dördüncü aşama bitti ve mücadele ödülümüzü yani rozetimizi arkadaşlar aldık, görmüş olduğunuz gibi. Neredesiniz siz, bitirdiniz mi yoksa hala devam ediyorsunuz? Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.